Arkadaşlar merhaba, işlem konusundayız. Değişkenleri yerine yazacağız. Aynı fonksiyonlar gibi aslında bir işlem türü bize verildiğinde x'in ve y'nin yerine burada ne yazacağımız bize söyleniyor. X'in yerine 3, y'nin yerine 2 yazınca 3 işlem 2 işleminin sonucunu bulacağız. Aradaki bu üçgen sembolünü bazen kare olarak görürüz, yıldız olarak görürüz. İşte bunlara biz kısaca işlem diyoruz. Bakın 3 işlem 2 mesela. X'in yerine 3 yazdık, y'nin yerine 2 yazdık. Yazınca ne oldu? 9 artı 6 eksi 5'ten 10 cevabı çıktı. Gelin örneklerimizi inceleyelim. A işlem B bu şekilde tanımlanmış. Bize 4 işlem 1 değeri soruluyor. A'nın yerine 4 yazacağız. 4 kare artı 2 çarpı 4. B'nin yerine de 1 yazdık. Eksi 1. Buradan 16 artı 8 eksi 1. 16 artı 1 ne oldu? 24, 1 çıktı. 23 elde ettik. Bakın x işlem y bu şekilde tanımlanmış. Dikkat edin, 1 bölü 5 işlem 1 bölü 2 soruluyor. X'in yerine götürüp 1 bölü 5 yazacağız şurada. 1 bölü 1 bölü 5 olacak. Buna dikkat. 1 bölü 1 bölü 2. Ters çevirip çarparsanız 5 eksi 2 olup 3 sonucu çıkar. Üçüncü soru A işlem B bu şekilde verilmiş. Önce 5 işlem 6'yı bulmamız lazım. Bulalım. 4 çarpı 5 eksi 3 çarpı 6 artı 2. Bu parantezin içi. 20 eksi 18 olur. 2, 2 artı 2'den 4 çıktı bakın. Sonra 4 yıldız 3 kaldı. Bunu yapalım. 4 çarpı 4 eksi 3 çarpı 3 artı 2. 16 eksi 9 artı 2. 16 eksi 9 7 yaptı. 2 daha 9 bulundu. Yine değer bulmaya devam ediyoruz. Biraz daha farklı işlemler arkadaşlar. Fonksiyonlarda da yaşamıştık bunu. Fonksiyonları iyi anladıysak burada da zorluk yaşamayacağız. Örneğimizi inceleyelim. Bakın bu şekilde verildi. X artı 1 işlem y eksi 2 formatında verildi. X, bu da x çarpı y eksi 7'ye eşit. Ve 5 işlem 1 sorulduğunda gidip x'in yerine hemen 5 yazmayalım. Burayı 5 yapmaya çalışıyoruz. Burayı 5 yapmak için x'e 4 vermemiz lazım. Ya da x artı 1'i gidip 5'e eşitleyin. Yine eksi 4 bulacaksınız. Aynı mantıkla burayı 1 yapmaya çalışacağız. Y eksi 2 isterseniz 1'e eşitleyin. Bakın y 3 çıktı. Bunları yerine yazdığınızda x'in yerine 4, y'nin yerine 3 yazınca 12 eksi 7'den cevap 5 bulunuyor. Örneklerimizi inceleyelim. Bakın şununla şu aynı arkadaşlar. 5 işlem 10'u bulmak istiyoruz. Burayı nasıl 5 yaparız? X'e ne verirsek 5 çıkar. Ya da kısaca 1 bölü x'i 5'e eşitleyin. Göreceksiniz. Buradan x 1 bölü 5 olmalı. Yani x'in yerine 1 bölü 5 vermeliyiz. Aynısı burası için geçerli. Bunu da yaptığınızda y'nin yerine 1 bölü 10 vermemiz gerektiğini anlayacaksınız. Yani 5 işlem 10 yapıyorsak 2 çarpı 1 bölü 5 artı 3 çarpı 1 bölü 10 olacak. Aynı zamanda burada 2 ile genişletelim. 4 bölü 10 artı 3 bölü 10 sonuç 7 bölü 10 bulunur. Buraya bakalım. 4 işlem 8'i bulacağız. Burayı 4 yapmak için A'ya 5 verelim. Burayı 8 yapmak için B'ye de 2 verelim değil mi arkadaşlar? Verince neler çıkacağını görelim. 4 işlem 8'i buluyorum. 5 kare artı 2 artı 1. 25, 27, 28 oldu. İki farklı işlem. Arkadaşlar burada da iki tür işlem türü verilirse ve bunların birleşimiyle alakalı sorular sorulursa da yine bulabiliyoruz. İzleyin, örnek üzerinden yapalım. Bakın x üçgen y verilmiş, x kare y verilmiş. Önce üçgen kısmında bu 7 işlem 5'i uygulayacağız. Şuraya 7 ve 5 yazacağız. Ne çıkıyor burası? Bakın 2 çıkıyor değil mi? Gördünüz. Artık biz 2 kare 4 işlemini yapacağız. X'in yerine 2, y'nin yerine 4 yazacağız. 2 çarpı 2 artı 3 çarpı 4. 4 artı 12'den sonuç 16 bulunur. Evet, örneklerimizi inceleyelim. Önce üçgenle alakalı işlemimizi yapalım. X'in yerine 1 bölü 4, y'nin yerine 1 bölü 2 yazacağız. Yazarsak şurada 1 bölü 1 bölü 4 artı 1 bölü 1 bölü 2. Ters çevirip çarptığımızda 4 artı 2'den 6 bulunacak. Neresi? Şurası 6 çıktı. 6 kare 4 oldu. X'in yerine 6, y'nin yerine 4 yazacağız. Yaparsak 2 bölü 6 eksi 1 bölü 4. Evet, 2 ile genişletelim, 3 ile genişletelim. Ne oldu? 4 eksi 3 bölü 12 oldu. O da 1 bölü 12 yapar. İkinci soru. Bakın şimdi şuradaki kare ile şuradaki kare aynı arkadaşlar. Şekle aldanmayın. A'nın yerine 1 bölü 3 yazacağız üçgende. Yazarsak 1 bölü 1 bölü 3 kare 1 bölü 1 bölü 2 oluyor. Ters çevirip çarptığımızda ne oldu? 3 üçgen 2 oldu. Artık 3 üçgen 2'yi bulurken şuradan destek alacağız. Gördüğünüz gibi 3 artı 2 5 sonucu elde ediliyor. Üçüncü soruda 4 üçgen 7'yi bulmaya çalışıyoruz. Bakın 4 üçgen 7. Yerine yazdığımızda ne oluyor? Kutunun içerisinde 4 bölü kutunun içerisinde 7 ya da karenin içerisinde fark etmez. Üsttekini bulurken ne yapacakmışız? Buraya 4 yazarsam 4 artı 1 bölü 4 eksi 1 oluyormuş. Aynısının 7 için geçerli. 7 artı 1 bölü 7 eksi 1. İşlemlerimizi yapalım. 5 bölü 3, 8 bölü 6. Birincisini aynen yazdık. İkincisini ters çevirip çarptık. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bununla bu sadeleşti 4 ve cevabımız 5 bölü 4 bulundu. Aynı parçalı fonksiyonda ne yapmışsak parçalı işlemde de aynısını yapacağız. Şartlara dikkat ederek hareket edeceğiz. Örneğe dikkat edin. Arkadaşlar A soldaki aslında daha büyükse, büyük eşitse Bunu kullan diyor. Soldaki daha küçükse bunu kullan diyor. Bakın yapalım. Soldaki daha büyük olduğu için üsttekini kullanacağız. 2 artı 1'den burası 3 çıkacak. 3 işlem 5. Şu an sağdaki daha büyük, sağdaki daha büyük olduğunda da a eksi b'yi kullanacağız. Yani 3 eksi 5'i kullanacağız. Cevap eksi 2 çıkacak. Şartlara uygun bir şekilde parçalı işlemlerimizi yapıyoruz. Örnekleri inceleyelim. Bakın diyor ki çarpımları sıfırdan büyükse bunu kullan. Çarpımları sıfırdan küçük eşitse de bunu kullan demiş. Yapalım. 3 ile eksi 2'nin çarpımları negatif değil mi? Eksi 6 yapar. Sıfırdan küçük eşit olduğu için bunu kullanacağız. Yani y'nin eksilisini alacağım. Y bu olduğuna göre buranın cevabı 2 çıkacak. 2 kare 8'e bakıyorum. Çarpımları sıfırdan büyük olduğu için bunu kullanacağım. X'in yani birincisinin 2 katı. 2 çarpı 2'den burası 4 bulunur. Alttaki soruya bakalım. A artı B tek ise diyor bunu kullan. A artı B çift ise de bunu kullan demiş. Peki 3 ile 2'nin toplamı A artı B olarak baktığımızda tek olduğu için üsttekini kullanıyorum. 2 çarpı 3 artı 2. 6 artı 2'den burası 8 çıktı. Arada bakın yine üçgen var. Geldik buraya. 5 artı 1 toplamları yani çift olduğu için alttakini kullanıyorum. 5 eksi 2 çarpı 1. O da 3 yapar. 8 üçgen 3 yani 8 işlem 3 işlemine bakacağız. Toplamları 11 yaptığı için tek yaptığı için yine üsttekini kullanıyorum. 2 çarpı 8 artı 3 16 artı 3'ten 19 bulunur. Bazen araya bilinmeyen bir harf koyulabilir. Bilinmeyeni nasıl bulacağımızı da gösterelim. Aslında normal işlemler yapıyoruz. Bakın işlem bu şekilde tanımlanmış. 5 işlem K'nın 6 olduğu söylenmiş. A yerine 5, B yerine K yazacağız. K burada 5, burada K eşittir 6 diyeceğiz. Yapalım işlemlerimizi. Bakın 2 çarpı 5 artı 3 çarpı K eksi 5K eşittir 6 işlemini yapacağız sadece. Şurası eksi 2K yaptı. Burası 10 yaptı. Onu karşıya atalım. Ne oldu? Eksi 4. Her tarafı eksi 2'ye bölersek K'nın 2 olduğu çok rahat bulunuyor. Aslında bir şey yok. Normal yine aynı işlemler. Peki örneklerimizi inceleyelim. Bakın x ile 4'ün işleminin 7 ile 13 işlemine eşit olduğu söylenmiş. Normal a yerine x, b yerine 4 yazalım. Şurada yapalım. 3 çarpı x eksi 2 çarpı 4 artı 1. Bu eşitmiş. 7 işlem 13'e. Onu da yazalım yerine. 3 çarpı 7, 2 çarpı 13 artı 1. İşlemleri yapıyorum bakın. 3x eksi 8 artı 1. Aslında direkt buraya yazabiliriz değil mi? Eksi 7 yazalım buraya. Eşittir. Şurası 21 yaptı. Eksi 26. Hesaplayabiliriz buraya aslında. 21 eksi 26 artı 1. 3x eksi 7 eşittir. 21 ile 1'i toplayalım. 22, 26 çıkardığımızda eksi 4.
Bunu karşıya attım. 3x eşittir 7 eksi 4'ten 3 kalır. Her tarafı 3'e bölersek x 1 çıktı. İkinci soruya geçtik. Evet, A işlem B'nin 5 olduğunu söylemiş. B işlem A'nın da 6 olduğunu söylemiş. A artı B'yi sormuş. A işlem B bu direkt arkadaşlar. Yani yazalım. A artı 2B eksi 5 eşitmiş 5'e düzenlersek A artı 2B eşittir 10. İki bilinmeyenli bir denklemimiz var. Şimdi B işlem A yapalım. Buraya B, buraya A yazacağız kısaca. B artı 2A eksi 5 eşittir 6. Düzenledim. B artı 2A eşittir. Bunu karşıya attım. 11. İkinci denklemimiz de bu. Aslında yok etme yapmayalım. Burada şunu gördüm. Bence bunu görenler vardır aranızda. Bu iki denklemi taraf tarafa toplarsanız bakın 3A 3B çıkıyor. 3A artı 3B çıktı. Eşittir 21. Her tarafı 3'e böl. A artı B eşittir 7. Zaten bize A artı B'yi sorduğu için bu yolu seçtim. Bu yolu bence aranızda görenler oldu. Göremeyenler yok ederek A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulup da çözebilirler. Peki tablolardan da işlem yapılabilir. Mesela şöyle bir tablo gördünüz. Arkadaşlar burada şu demek. Bakın A işlem B D çıkacak demek. Gösteriyorum. A işlem B'nin sonucu D çıkacak demek oluyor. Bu tabloda işlem sonucu böyle bulunabiliyor. Birim eleman sorulursa A, B, C, D'yi yakaladığımız bir satır arayın. Bakın gördünüz mü? Dolayısıyla C bizim için birim eleman olur. Aynı zamanda elemanların tersini bulurken de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Birim elemanı yakalıyorsunuz. Birim elemanların çıktığı yerleri böyle bir işaretleyin. Bakın C olan yerleri. Bu benim ne işime yarar biliyor musunuz? A'nın tersi A'dır demek oluyor. Şuraya yazayım bakın. A'nın tersi A. B'nin tersi D'dir oluyor. C'nin tersi C ve D'nin tersi de B diye yorumlayacağız arkadaşlar. Ters elemanları da bu şekilde buluyoruz. Birim elemanı bulabiliyoruz. Birim elemanı bulduktan sonra da ters elemana geçiş yapıyoruz. Evet, işlem konusunu bitirdik. Sırada modüler aritmetik var. Gelin modüler aritmetiğe bakalım. O da küçük bir konu. İkisini beraber anlatmış olayım size. Evet, burada arkadaşlar okunuşlar var. A denktir B'ye mod M üzerinde M birden büyüktür ifadesinde A ile B'nin M ile bölümünden kalanlar eşittir anlamına geliyor. Burada örnekler vereceğim size. Mesela 34 sayısıyla X sayısı mod 5'e göre denkse şunu yapacaksınız. 34'ü 5'e böleceksiniz. Böldük burada bakın kalan 4 çıktığı için. X 4 olabilir. Ayrıca 4'ün üzerine 5 ekleyerek 4'ün alabileceği farklı değerleri de bulabilirsiniz. Ya da 5 çıkararak da aynısı geçerli. Bilginiz olsun. X'in alabileceği değerleri bulalım. İşte alabileceği değerleri burada bulduk arkadaşlar. Peki M değeri sorulursa, yandaki örneğe bakın. M değeri sorulursa mesela 12 ile 2 Mod m'ye göre denktir derse yapacağınız olay şu. Burayı sıfırlamanız lazım. 2'yi karşıya atıyorsunuz. Sıfırladık. Bakın 10 sıfıra denk değil mi? Mod m'ye göre. Bu şu anlama geliyor. 10 sayısı 10 bölü m ifadesini tam sayı yapacak şekilde m'leri bulmanız lazım. Mesela 10 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 5'e bölünür, 10'a bölünür. Aynı zamanda eksi 1, eksi 2, eksi 5 ve eksi 10'a da bölünür. Dolayısıyla eğer soruda sana derse ki m büyüktür 1 diye böyle belirtirse, pozitiftir falan diye belirtirse 2, 5, 10 dersin mesela. Şartlara göre hareket edersin. Ama burada genel olarak 10'u bölen sayıları alacağız. Demek ki ne yapıyormuşuz? Sıfırlıyormuşuz m'yi bulacağımız zaman. Soruları inceleyelim. Denklemini sağlayan en küçük x pozitif tam sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın burası 5 olabilir. Aynı zamanda başka ne olabilir? Mod 7'ye göre çalıştığımız için 5 artı 7 12 olabilir. Ya da 5 eksi 7 eksi 2 de olabilir. Bunların her biri olabilir. Ama pozitif olsun dediği için mesela zihnimizden yapalım. 5'e eşitlesek 4'ü karşıya attığımızda bir tam sayı çıkmıyor. 12'ye eşitleyelim. 3x artı 4 eşittir 12 yaptığımızda karşıya attığımızda 3x eşittir 8. X eşittir 8 bölü 3. Yine tam sayı gelmedi. Peki bir sonraki sayıya gidelim. 7 ekledim. 19 yaptım. Bir de buna bakalım. 3x artı 4 eşittir 19. 4'ü karşıya attığımızda 3x eşittir 15. X eşittir 5. Evet yakaladık. Sağlayan en küçük pozitif tam sayı 5'tir diyebiliriz. Evet, m'nin aralığı verilmiş. Bakın şurası mod m. M'yi bulmaya çalıştığımızda ne yapıyorduk? Burayı sıfırlıyorduk. Attık karşıya 12 eksi m denktir 0'a mod m'ye göre. Buradan sonra ne yapıyoruz demiştik? 12 eksi m sayısı m'ye tam bölünecek ve bunun sonucu bir tam sayı olacak. Burada kesir parçalama yapabiliriz. 12 bölü m eksi m bölü m diye düşünelim. M bölü m zaten sadeleşip 1 olur. 12 bölü m eksi 1 tam sayı olmalı. Yani 12'yi bölen sayıları arayacağız. Ayrıca bu aralıkta gezdiğimizi unutmayın. 2 böler, 3 böler, 4 böler, 5'e bölünemez. Dolayısıyla kaç tane m sayısı vardır dediğinde 3 tane vardır diyebiliriz. Peki üslü ifadelerde kalanı bulurken ne yapıyoruz? 1 elde etmeye çalışıyoruz kısaca aslında. Şunu da anlatayım. Sorular aslında aynı şekilde çözülüyor ama soruların soruluş tarzı farklı olabiliyor. O yüzden a üssü n sayısının 10 ile bölümünden kalan kaçtır diye demesiyle a üssü n sayısının birler basamağındaki rakam kaçtır? Aynı soru. Aynı zamanda a üssü n eşittir x mod m olduğuna göre x kaçtır demesi bu üçü birbirinin aynısı, onu söyleyeyim. Yani mod 10, 10 ile bölümünden kalanı bulduran bir ifade. Mesela bu soruda 3 üssü 35 sayısının 10 ile bölümünden kalanı bulalım. Bunu mod 10'a göre değerini soruyor arkadaşlar. Üslü sayılardan gideceksiniz. 3 üssü 1, 3. 3 üssü 2, 9. 3 üssü 3, 27. Ama mod 10'a göre 10'a bölümünden kalan ne olur? 7.
3 üssü 4 81 değil mi normalde? Bak böyle de yapabilirsin. Ya da şu ikisini çarpıp da yapabilirsin. Neden bunu anlatıyorum? Kısaca bahsetmem iyi olur. 3 üssü 4, 3 üssü 3 ile 3 üssü 1'in çarpımı ya. Sen 3 üssü 3 artık 7 bulmuşsun. Gidip bunun yerine 7 yazabilirsin demek oluyor. Bu da 3 çarp 21. Buradan da gidilir. 21'in mod 10'a göre yani 10 ile bölümünden kalan da 1. 81'in de 1. Peki 1'i yakalayınca ne oluyor? Sen artık sana sorulan ifadeyi elinde 1'i kullanarak ifade edebilirsin. Yani 3 üssü 4 yakalamaya çalışacaksın. 3 üssü 4 üssü 35'e çok yaklaşalım. Ne diyelim mesela? 8 diyelim. 32 oldu. Geriye ne kaldı? 3 üssü 3 kaldı. Bakın burası şu anda neye eşit? 3 üssü 35'e eşit. 4 çarpı 8 32, 3 daha 35. O yüzden 3 üssü 4 yerine sen artık 1 yazabileceğini söylemiştim. Buraya 1 yazarsan 1 üssü 8, 1. Sadece 3 üssü 3 kaldı. Mod 10'a göre 27, mod 10'a göre ne yapar? Sadece 7 olur. O yüzden kalan 7'dir diyebiliriz. Çok çıkmıyor. Eskiden çıkıyordu. Hala da anlatıyoruz sadece. Sayısal mantık içerisinde böyle sorulabilir diye bahsediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Toplamının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Normalde 136'yı 5'e bölersen ne oluyor? 1. 1 üssü 3. Buradan 1 kalır. 138'i 5'e bölümünden kalan kaç? 3. 3 üssü 2'ye bakacaksın burada 9. 9 artı 1 10. 10'un 5'e bölümünden kalan ne olur? 0. Böyle bakman yeterli. 17 üssü 17'nin mod 7'ye göre değerini arıyoruz. 17'nin birinci üssüne bakalım mod 7'ye göre. Yani 17'yi 7'ye bölün. 2 kere var. 14 kalan 3. Bakın burası 3. 17 üssü 2'ye mi bakacaksın? Gidip 17'nin karesine bakma. 17 çarpı 17 yapma. Yani 17'nin karesi 17 çarpı 17 ya. 17 üssü 1, 17 üssü 1. Sen 17 üssü 1'i artık 3 diyebilirsin. 3 çarpı 3'e bak. 9. 9'un mod 7'ye göre kalanı kaç? 2. Böyle işlemen daha kolay. 17'nin 3. kuvveti. Bu da 17'nin ikinci kuvvetiyle birinci kuvvetinin çarpımı. Yani 3 çarpı 2 6. Devam. 17'nin 4. kuvveti. O zaman bu ikisinin çarpımına bakacağız. 6 çarpı 3 18. 18 mod 7'ye göre kalan, yani 7'ye böl, kalan nedir? 4. 17 üssü 5. Devam ediyoruz. Bu ikisinin çarpımına bakacağız. 4 çarpı 3 12. Kalan 5 oldu. Devam. 17 üssü 6. 17 üssü 6'yı bulmak için 17'nin 5. kuvvetiyle 1. kuvvetini çarparız. 5 çarpı 3'ten 15. Evet, 1'i yakaladık bakın. 7'ye böldüğümde kalan 1 geldi. Demek ki 17 üssü 6'yı kullanacağız. 17 üssü 6 üssü 2 12 oldu. 17 üssü 7'yi yakalamak için 17 üssü 17'yi yakalamak için 17 üssü 12 5 daha yapmam lazım değil mi? Evet. 12 artı şunu 12 ve 5 diye parçaladık. Bakın burası 12 ve 5 17'yi sağlıyor. Artık 17 üssü 6 yerine 1 yazdım. 1'in karesi. 17 üssü 5 yerine de 5 yazdık. Cevap 5 çıktı. Evet, modüler aritmetik konusunu bitirdik. Arkadaşlar işlem ve modüler aritmetik konusu biraz eskide kaldı. Arada bir çıkabilir. Detay bir konu. Sadece bilginiz olsun. Bundan sonra sadece sayısal mantık konumuz kaldı. Sayısal mantığı da işleyince KPSS'deki matematik kısmımız bitecek. O konuda görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.